Bugün çok sevdiğim tariflerden bir tanesi olan tavuk midye tarifini paylaşacağım. Tavuk midye için ihtiyacımız olan malzemeler: dört yüz gram kadar ızgaralık tavuk, tamamen kemikleri alınmış. Tavukları bekletmek için iki su bardağı su, bir tatlı kaşığı karbonat. Daha sonra tavukları soslamak için bir şişe maden suyu, yarım su bardağı un, toz kırmızı biber, kimyon, bir tutam kekik, tuz ve karabiber kullanacağım. Tavukları soslamadan önce bulamak için yarım bardak kadar daha un kullanacağım. Tavukları kızartmak için de sıvı yağ kullanacağım. İlk olarak tavukları kuşbaşı şeklinde doğrayacağım. Tavuklarımı kuşbaşı şeklinde doğradım. Şimdi burada iki su bardağı kadar suyum vardı. Onu ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı karbonatı ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum. Bu şekilde yirmi dakika kadar dolapta bekleteceğim. Tavuklarım dolapta beklerken ben de sosunu hazırlayacağım. Baharatları borcam kabıma alıyorum. Şöyle bir tutam tuz ekliyorum. Karabiber çekiyorum. Bir su bardağı unu baharatların üzerine ekliyorum. Bir şişe maden suyunu karışımın üzerine ekliyorum. Sosunu da hazırladım. Şimdi dolapta beklemiş olan tavuklarımın suyunu süzeceğim. Sonra una bulayıp soslayıp kızartacağım. Karbonatlı suda bekletmiş olduğum tavukların suyunu süzdürdüm. Tavuk parçalarını çubuklara geçiriyorum bu şekilde. Tüm tavuk etlerini şişlere geçirdim. Şimdi tavuk etlerimi önce una buluyorum. Bulamış olduğum tavuk şişleri hazırlamış olduğum sosa buluyorum. Bir taraftan da tavayı ocağa aldım. İçerisine sıvı yağ koydum. Tavukları koyduğum zaman sulanmadan hemen pişmesi için iyice ısınmış olması gerekiyor yağın.
Midye tavuklarım servise hazır. Hemen üzerine biraz pul biber serpiştiriyorum. Kekik serpiştiriyorum. Deneyen herkese afiyet şifa olsun. Tariflerimi izledikten sonra kanalıma abone olmayı ve tariflerimi beğenmeyi lütfen unutmayın. Yepyeni ve çok pratik tariflerle görüşmek dileğiyle.